Bazı yüzler bakmamak içindir Ahmet. Bir yaprak gibi saklamak için. Güller koparmamak içindir. Sözünü kesmemek gibi bir dervişin, yarım bırakmamak gibi güzel bir şiiri. Yüzün, ey hüznün ebedi kardeşi. Senin soluğun benim ciğerlerim içindir. Sensiz yaşadım. Kim beni nereden bilecektir? Ama severim rüzgarların sevdiği gibi başakları. Kaç kez atmışsa kalbim, o kadar senindir. Bir şey vermeden almışsın okyanusları. Bütün bunlar biraz durasın içindir. Göğsünü genişleten o nefesler aslında sadece orası içindir. Bir perdedir gözler görmemek için, eller tutmamak için elleri. Gönüldür her şeyi insanın. Çünkü bu can buradan çıkmak içindir. Güzel bir şey söyle Ahmet. Güzel bir şey söyle ismin gibi. Çünkü dilin bunun içindir. Sonra sus, bitkiler gibi ve nehirler. Sessizliğin en güzel şiir içindir.